Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız arkadaşlar? Doğruluk mu cesaretinin biraz karmaşığı. İçinde e, çok farklı sorularımız var. Kimisi zor, kimisi ortalama. Şimdi arkadaşlar hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın. E, oyun videolarımız da gelecek, futbol videolarımız da gelecek. Şimdi hiç hız kaybetmeden videomuza başlayalım.
İlk kim çeksin taş kağıt makas. Kaybeden, kaybeden ilk, ilk çeker.
E, kaybeden ilk çekiyor.
Tekte biter. Ben kazandım. İlk İlker çekiyor.
İlk ben çekiyorum.
Çekiyor.
En sevmediğin hoca.
Evet.
Hadi. Ben tüm hocalarımı severim arkadaşlar. Aralarında birini seçeceksem en sevdiğim hocayı söyleyeyim.
En sevdiğin hocayı söylemiyorsun.
Ya bir dakika. Ya Meral Hoca'dır ya da Bülent Hocam'dır. Ama en sevmediğim sıraya gelirse arkadaşlar ben ee, kim olabilir ya? Hepsini seviyorum ki. İngilizce hocamız ya. Ya bak çok iyi bir hoca. Allah razı olsun. Dersleri de çok iyi anlatıyor ama hani diğer hocalara göre daha kötü. Ama çok sevdiğim bir hoca. Çok saygı duyduğum bir hoca. Devam edelim. Çek.
Çekiyorum. Ailenden sakladığın sırrı ailene söyle. Şimdi bunu şey,
Bence ailemi şimdi söyleme de buraya söyle.
evet. Ben yani her bakkala gittiğimde fazladan bir şey alıyorum annemden gizli çoğunlukla. Ben sırrımı açıklayacağım anneme. Abi ara sıra markete gidiyorum ya yoğurt almaya.
Evet.
Yanında farklı şeyler alıyorum.
Eve gelmeden mi yiyorsun?
Ama hep değil. Çok nadiren. Bazen söylüyorum, bazen söylemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben sana, sana güvenmiştim ya.
Sırada Yazın Asya.
Ama çok az.
Bak bu biraz büyük bir itiraftı.
Ama her zaman değil. Bazen. Yoğurt almaya gittiğimde.
Yani hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben çekiyorum. En sevmediğin erkek arkadaşın kim?
Oo.
Arkadaşlar ben direkt söyleyeyim, gram umurumda değil, sınıftaki Ömer Emir. Arkadaşlar buradan biraz sıkıntıları var. Bazen burayı kullanabilirken bazen burayı kullanamıyor. Evet devam edelim. At onu.
Onunla ilgili neden sevmediğini söyle yani.
Neden sevmiyorum? Çünkü aklını kullanamıyor.
Hello, dur dur. Dur şunu koyayım.
İki tane at.
Hadi bakalım.
Güzelmiş ya bu.
Asya'nın tabletini elinden çek. Yani Asya benim kardeşim. Evet, diğer görev. Bana da hep niye böyle görevler çıktı ki?
Evet.
Asya.
Ver ver ver. Ver.
Şaka.
Tamam. Yüz gel.
Şaka.
Sona koyarız bunu değil mi İlker?
Evet koyarız. Şimdi sıra bende. Büyük bir kağıt var. Ne yazıyor? En sevmediğin kişi kim? Kişi kim derken?
Ne, sınıftan.
He, sınıftan en sevmediğim kişi.
Ya da şu an tüm dünyadaki tanıdığın.
Tüm dünyadaki tanıdığım.
Tanıdığın.
Arkadaşlar ben buradan
Çok zor değil mi?
aslında kim? Arkadaşlar Ümraniye sapı. Türkiye'yi böyle doğal güzellikleri değil de farklı açılardan çok kötü etkiledi. Bundan dolayı ben onun ismini hatırlatıyorum. Ve toplam iki bin yirmi beşten yani on üç sene sonra tekrardan dışarıya çıkacak. Bunun da adil olmadığını düşünüyorum. Devam edelim.
Niye böyle katladın şimdi?
Sinirlen.
<laughs> Tamam ben.
Keşke o kağıdı ben çekmeseydim. At oraya. Çek bir tane.
Hadi bakalım, hadi bakalım neler kaldı?
E, sınıftaki sevmediğim bir kız.
Ya şimdi en sevmediğin kuzenin.
Bok yedi.
Çok sıkıştım ya.
Hadi söyle.
Dur farklı kuzenlerimi düşünelim.
Bir dakika.
Ya adını tam olarak hatırlamıyorum. Ama
Erdek'te mi?
yok. Talha'nın kardeşi. Ya bilmiyorum, kız bir tane.
Talha'nın kardeşiymiş bir tane kız.
Evet.
Tamam. Ben çekiyorum.
Çok sıkıntı ya. Ne yapayım? on bir tane kuzenim var. Seçmek zor.
En sevmediğin kız kim? Bu arada bu okuldan sınıftaki birisi arkadaşlar.
Sınıftaki.
Arkadaşlar ben Elif Uludağ diye birinden nefret ediyorum. Söyleyeyim. Çok da umurumda, bana ne. İzlerse izlesin. İnsan olmadığı için utanmıyorum.
Ve sınıftaki en nefret ettiğin kişi kim? Burada kız erkek erkek fark ediyor mu?
Bok yedim. Fark ediyor. İkisinden erkek de olacak, kız da olacak.
Erkek Doğu yani. Sevmediğimde Eymen derim ama nefret ettiğimde Doğu derim. Bir de Alya.
Bunlar arkadaşlar iyi, sence biraz daha uzatalım mı?
Evet. Zaten şeyde koyacağız ya.
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi hiç hız kaybetmeden görevlerimizi yapalım.
Bence arkadaşlar tüm görevleri yaptık.
Arkadaşlar şimdi tüm görevleri yaptık. Görevlerimiz de buradaydı arkadaşlar. Şimdi en zor görevler Yağız'a geldiği için ben bu tur rahattım. Şimdi arkadaşlar görevler bitti.
E sır ne ya? Sır bana mı gelir?
Evet, Yağız biraz şanssızdı arkadaşlar.
Dört tane çektik zaten.
Ee, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like, eğer ki e, yarına gelmesini istiyorsanız da on like atabilirsiniz. Kuzenim de Yağız burada. Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.